Melis sağa geçin, sağa geçin. Camlara dikkat.
Zorda kalmadıkça silah sıkmak yok. Bugünü de kansız atlatalım, tamam mı?
Pencerede hareket var, bizi gördü.
Herkes burada. Seyirci full. Müthiş bir final olacak.
Ali, Ali bunu bize yapma ne olur.
Boşuna yalvarıyorsun. İkimiz de buradan canlı çıkamayacağız.
Anacığım, bizimkiler bulduysa kurtarırlar canım benim.
İnşallah abla. İnanıyorum ben. Güzel haber gelecek.
Anneanne, dedeme söyledin mi? Babamı ateş etmesinler.
Ay
Allah korusun. Sus! Aa, Aylacığım.
Abla.
Yapma.
Ablacığım nereye?
Aylacığım, Aylacığım yapma. Aylacığım, burada bekleyelim Aylacığım.
Bekleyemem.
Ya,
kızımın yanında olmam lazım. Ne olur. Ne olur.
Gözün arkada kalmasın hemşire.
Çocuklar bize emanet.
Ah gidiyor kadın. Korkmayın çocuk, korkmayın, korkmayın evladım.
İzzet, beni kızıma götür.
Ayla abla, müdürümün haberi var mı?
Hadi geç. Rıza neredeyse oraya götür beni.
Tamam, tamam Ayla abla.
Anneanne, ben de geliyorum.
Olmaz. Hadi dön eve.
Ay, ay yetişemedim. Koşturdu arkandan Aylacığım.
Efe, gelemezsin oğlum.
Evet.
Hadi eve.
Babam ben yokken sen bu aileye sahip çıkacaksın dedi. Söz verdim. Şimdi görecek. Aileme nasıl sahip çıktığımı görecek anneanne.
Memur bey lütfen. Rıza müdürün damadıyım ben. İçeride karım benim.
Siz yine de yaklaşmayın beyefendi lütfen.
Vazgeç artık Ali. Pınar'ın ne suçu var? Niye yaşatıyorsun bunu kızcağıza? Karnındaki bebeğin ne suçu var Ali? Bana acımadın bari onlara acı be oğlum.
Susun artık be, sus sus!
Pınar! Kızım, kızım iyi mi?
Yaklaştırmıyorlar anne.
Lütfen burada bekleyin, lütfen.
Keskin nişancılar yerleşti.
Önce ikna etmeye çalışacağız.
Ya Pınar'ı vurursa baba?
Vurmaz. Ali yapmaz öyle şey.
Karşımızdaki Ali değil. Hüsnü'ye yaptığını Pınar'a yaparsa ne olacak?
Ali!
Sen bu değilsin oğlum. Hadi bitir şu işi.
Gel buraya. Gel buraya kalk.
Ali!
Geri çekilin. En ufak bir hamlenizle bu film biter.
Nasıl kıyacaksın Pınar'a ha? Çocuklarının annesine acımayacak mısın?
Siz bana acıdınız mı? Beni bir gün merak ettiniz mi? Siz beni unuttunuz. Beni silip attınız. Sanki hiç yokmuşum gibi yaşadınız. Ama bitti.
Pınar?
Hayvan herif bir şey mi yaptı kıza?
Hayır ondan değil, doğuruyor, doğuruyor. Kız doğuruyor.
Allah kahretsin ya.
Ali, Ali çok kötüyüm. Suyum geldi. Burada mı doğuracağım?
Benim çocuğum değil, niye umurumda olsun?
Ben ölünce rahatlayacak mısın? Sık o zaman. Sık, sık. Bitsin bu iş. Neyi bekliyorsun?
Kapa çeneni!
Ali, ne olur beni dinle. Ali, izin ver sağlıkçılar içeriye girsinler. Onlara bu kötülüğü yapma Ali.
Susun artık, Allah kahretsin, susun.
Ali bir şey söyle.
Kalk. Kalk! Keskin nişancılar ne yapıyor orada? Benimle oyun mu oynuyorsunuz?
Tamam. Hepsini geri çekeceğiz. Sen de kızıma acı ha?
Nişancılar, geri çekilin.
Tamam, gelsinler. Ama yalnız iki kişi. Herkes attığı adıma dikkat etsin. Elim tetikte. Geç içeri.
Sağlıkçılar acele edin, hadi içeri girin.
Çabuk çabuk çabuk. Gir içeri.
Başka kimse girmeyecek. Sakın beni denemeye kalkmayın. Yoksa katliam çıkar.
Rıza! Bir şey yapın! Kızım ölüyor orada!
Mesut abi niye vurmuyorsunuz adamı?
Sen karışma lan.
Abi nasıl karışmayayım? Bebeğim orada ya.
Ya babam? Babam ne olacak Yağız abi?
Yaz, geride durun. Ayla sen de geride, geride.
Kızımı kurtar Rıza. Torunumu kurtar. Başka hiçbir şey ondan önemli değil.
Sakin ol, korkma, başaracağız. Sakin ol. Sakin ol, her şey yolunda. Derin nefes al, derin nefes al. Evet, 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 çok güzel. Çok güzel. Söylediğimde ıkın, kuvvetli ıkın. Ikın, ıkın. Hadi ıkın, ıkın, ıkın. Evet, derin nefes al. Evet, ıkın, ıkın artık. Hadi ıkın. Ikın, daha güçlü, daha güçlü, daha güçlü. Ikın, ıkın, ıkın, evet. Harikasın, harikasın, harikasın. Son kez. Hadi, ıkın, ıkın, ıkın. İşte bu.
Dur.
Silahsızım.
Ah be baba. İş mi yaptın?
Dede, yalnız bıraktık, biz de mi girsek?
Hayır, daha kötü olur.
Hadi baba be, hadi hadi. Bitir şu işi.
Seni almaya geldim. Kızımı, torunumu. Yol bitti. Yolcu yok artık. Yaşayalım mı? Ölelim mi? Bir karar ver, ha?
Baba! Ah! Ah! Ah!